Ferhat Görgün'le Şirin Görgün tanıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, hatta geçen gün evliliklerinin kırk birinci yıl dönümüydü. Her yerde boy boy resimleri vardı.
Adam şehrin her yerindeki billboardlara seninle kırk bir yıl daha diye ilan etmişti.
Ne aşk ama.
Ne aşk ama. Ne varsa eskilerde var. Aşkın kıymetini biliyorlar tabii.
Laf mı çarptınız?
Hayır. Ne alakası var? Niye her şeyi üstüne alıyorsun? İşine bak, fazla konuşma. Ödül vermek için sizden birini seçmemi isteyen Görgün ailesi birazdan burada olacak. Pırıl, gel.
Bora Bey, iki yaşlı insan geldi sizi görmek istiyor.
Beni deniyorsunuz galiba. İki yaşlı insan bizi görmek istiyor ha? Öyle mi? Peki bu iki yaşlı insanın bir ismi cismi var mı?
Var.
Ya. Ee? Yani?
Yani dediniz.
Yani dedim. Söylesene Pırıl.
Ay.
Pırıl'cığım söyle artık hadi.
Ferhat ile Şirin.
Çok güzel.
Bu kızın zekası beni benden alıyor.
Mırıldanma Ada.
Mırıldanmadım, direkt söyledim size.
O zaman sus.
Bora Bey şimdi geliyor.
Hah. Ferhat Bey, Şirin Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Tuğçe Hanım, bu şirketin ortağı. Kendisi bu şirketin baş editörü ve ödül gösterdiğiniz adaylardan biri.
<laughs> Ay ne çok şeymişim ben öyle ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ee, Boracığım ben iznini isteyeyim. Hem senin hem de misafirlerimizden izin isteyeyim ben. Yetiştirmem gereken bir iş var da bazen gün keşke otuz altı saat olsa diyorum.
Hiç çekilmezdi.
Anlamadım.
Gün diyorum, otuz altı saat olsa hiç çekilmezdi.
E yani.
Ha.
Doğru. <laughs>
Ee, hadi bakalım.
Tamam. Ben gittim o zaman.
Lütfen biz yokmuşuz gibi.
Ada Hanım da
Ada sizsiniz demek.
Evet, ben epey bir süredir adayım.
e, gereksiz şakaları dışında çok iyi bir çalışanımdır kendisi, yapma.
Herkes espriden anlayacak diye bir şey yok değil mi? Zorlamamak lazım, boş verin siz.
Zorlamak mı ben mi? Öyle şeyler asla yapmam ben.
Zorlamazsınız siz, asla zorlamazsınız. Niye zorlayasınız ki?
Ferhat Bey, Şirin Hanım, odama mı geçsek bize de? Buyurun.
Rahatsızlık vermeyelim.
Yok yok, o kendi rahatsızlığı. Sizlik bir durum yok.
Şirin kendisi gelmek istedi. Sosyal medyaya çok meraklı. Tabii bizim zamanımızda böyle sosyal medya falan yoktu. Geleyim yerinde göreyim dedi çalışırken.
Doğrudur.
<laughs> İyi yapmışsınız. Tabii doğal ortamında görmek lazım. Kendi habitatında görmek lazım bir de.
Sen var ya sen. Tam da düşündüğüm gibisin.
Ee, odama geçelim mi artık? Buyurun. Buyurun Şirin Hanım.
Buyurun önden. Buyurun.
Evet Şirin Hanım, Ferhat Bey tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne ikram edelim size? Ne istersiniz?
Bir kahve içerim ama...
Ama benim yapmam lazım kahveyi.
Ee, anlamadım Şirin Hanım, nasıl sizin yapmanız gerekiyor?
Benim kocam sadece benim elimden kahve içer.
Bakın çocuklar, biz dünyanın her tarafını gezdik. Ama nereye gidersek gidelim, kafe olsun, restoran olsun, biz orada izin alırız, Şirin girer içeriye ve benim kahvemi yapar. Ben başkasının elinden kahve içemem.
Vay be. Vay be. Vay ki ne vay. Vay ki ne vay. Gerçek aşk. Yani gerçek olan aşk. Böyle bir şey yani ha? Öyle mi?
<laughs> Ee, Bora Beyciğim, hani siz aşka inanmıyordunuz, öyle, öyle diyordunuz ya, siz aşka inanmıyordunuz.
Beni aşka inandıracak şeyler olmadığı içindir aşka inanmayışlarım. Diyelim biz, değil mi? Öyle diyelim.
<laughs> O zaman Şirin Hanımcığım, ben size mutfağı göstereyim, siz kahvenizi yapın. Ne kadar romantik değil mi?
Çok, çok romantikler. Zaten Şirin Hanım, hak edene, hak edene her şey yapılır. Hak edene her şey verilir zaten. Ama hak edene.
<laughs> Hak, hak edene diyorsunuz.
Hak edene diyorum.
E, o zaman buyurun Şirin Hanım, ben size mutfağı göstereyim.
Hadi, Buyurun. Hadi gidelim ya.
Buyurun.
Hak edene yapılır, hak edene.
Bu güzel kız e, senin kız arkadaşın mı?
Hayır. Hayır, hayır. Benim benim kız arkadaşım değil o. Benim niye kız arkadaşım olsun? O benim sadece çalışanım. Yani size öyle gelmiş <laughs> Ferhat Bey.
Ben yanılmışım o zaman. Bana öyle gelmiştir.
Evet. Evet. Size öyle gelmiş.
Bana öyle geldiği gittiği yok küçük hanım. Şurada kadın kadına konuşuyoruz. Benim hislerim çok kuvvetlidir. Sizin birbirinizi sevdiğiniz bakışlarınızdan öyle belli ki. Yakında ortalığı alevler saracak. Yalnız o Tuğçe'yi hiç sevmedim. Benim oyum senden yana.
Aa, niye öyle diyorsunuz? Niye sevmediniz? Yani Tuğçe Hanım aslında çok iyi biridir galiba. Yani içinde bir iyilik vardır onun muhakkak. Ama çok içinde. Çok derinde bir türlü çıkamadı o iyilik.
İşte ben de bu yüzden böyle soğuk soğuk hiç haz etmedim. Yani hiç böyle enerjim, elektrik falan hiçbir şey almadım o kızdan. Sevmedim yani. Ama sen başkasın. Çok tatlısın.
<laughs> Ay, teşekkür ederim Şirin ablacığım. Ay, abla dedim. Diyebilir miyim abla size?
Tabii ki diyebilirsin.
Teşekkür ederim Şirin abla.
Kahve hazır. Hadi sen fincanları hazırla da dökelim.
Ha, tamam.
Nasıl olmuş hayatım?
Çok şekerli olmuş.
Ama içine hiçbir şey katmadım ki.
Ama senin elindeydi ya, sen yaptın.
İlahi Ferhat.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Maşallah tabii, maşallah.
Bakın çocuklar, size bir şey anlatacağım. Benim adım Ferhat değil, Tevfik. Gerçek adım Tevfik. Tam kırk bir yıl önce, o zamanlar yirmi yaşında genç bir delikanlıyım. Şirin'i gördüm ve ona aşık oldum. O zaman kendi kendime dedim ki, madem ki o Şirin, sen de Ferhat olmalısın. Ne yaptım? Gittim mahkemeye. Mahkeme kararıyla adımı değiştirdim.
Vay be.
Vay be.
Evet. Sonra yanıma geldi. Dedi ki, benim adım Tevfik değil artık dedi. Adımı değiştirdim. Bana Ferhat de dedi. Ha, ne gerek var dedim.
Ben de hemen yapıştırdım. Ben senin için adımı değiştirdim. Peki ya sen benim için soyadını değiştirir misin?
O zaman ben de diyorum ki vay be.
Wow.
Vay be. İşte gerçek aşk böyle bir şey. Artık yanisi manisi yok. Gerçek aşk gerçekten böyle bir şey.
İki, <laughs> ikidir dikkatimi çekiyor Bora Bey. Gerçek aşk böyledir deyip duruyorsunuz. Aşk böyledir deyip duruyorsunuz siz.
Evet diyorum çünkü öyle. Bak tam karşında duruyor. Gerçek aşk böyle bir şey. Hak edene gerçek aşk verilir. Hak edene verilir ama. Hak edene.
<laughs> Siz Bora Bey'in böyle dediğine bakmayın ikide bir. Aşka zerre kadar inanmayan biridir kendisi.
Daha önce de söylediğim gibi aşka inandıracak bir şey olmadığı içindir bu aşka inanmayışlarım. Dedim ya az önce. İşte o yüzdendir bu aşka inanmayışlarım. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Aşka inandıracak biri olmasa nasıl inanacaksın değil mi aşka? Bulamazsın, inanamazsın, göremezsin.
Ama çocuklar öyle demeyin bakın. Aşk vardır ve her zaman vardır. Sadece zaman içinde tezahürleri değişir.
Hı hı.
Anlamadım. Nasıl tezahürler Ferhat?
Yani işte merhamete dönüşür, sevgiye dönüşür, dostluğa dönüşür, kadim bir arkadaşlığa dönüşür.
Yani aşkımız arkadaşlığa dönüşür öyle mi?
kırk yıllık dostuz yani kırk yıllık arkadaşız biz seninle zaten.
Ha, tabii yani kırk yıldan sonra diyorsun ki onca yıl sonra aşk mı yaşanır? Ha? Göz kenarlarına kaz ayakları inince, tuzluk imtihanından kollar sınıfta kalınca diyorsun. Sonra selülitler alır başını gider. Krem mirem de kesmez. Bir süre sonra aşk kaybolur gider öyle mi? Dünya ahiret bacımsın mı diyorsun?
Ama aşkım bak öyle demiyorum.
Hah, bir süre sonra böyle ağız alışkanlığı aşkım aşkıma dönüşür. Hani arkadaştık? Ha, niye aşkım diyorsun?
Ay, Şirin Hanım, e, Şirin Hanım siz bence Ferhat Bey'i çok yanlış anladınız. Ferhat Bey onu söylemek istemedi, yani onu kastetmedi. Emin olun gerçekten.
Ne demek istedi Ferhat Bey? kırk yıllık karısı yanlış anladı, siz doğru mu anladınız Bora Bey? Ne demek istediniz siz Ferhat Bey?
Ad, Ada, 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 e, ben bir erkek olarak Ferhat Bey'in ne demek istediğini anladım.
Anlatın hadi biz öğrenelim değil mi?
O yüzden sizi yanlış anladınız diye şey ettim ben şey...
Tamam, tamam ne? Neyi kastettiniz siz? Sorabilir miyim?
Aşk olsun Şirin. Benim hiç ima etmediğim şeylerle itham ediyorsun.
Aşk olmasın Ferhat, aşk olmasın. Evet yanlış anlamışımdır. Tabii ki yanlış anlamışımdır. Bak kızım, Yol yakınken geri dön.
Aa, ben döndüm. Ben döndüm. Tabii dönmez mi? Ben direkten döndüm. Çok şükür Allah'ıma kurtuldum ben.
Oh, aferin sana. İşte kırk yıl sonra duyacakların, göreceklerin şekil. Bak böyle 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 olur işte.
Ya neden saçmalıyorsun sen şimdi?
Ferhat abicim, abi diyorum kusura bakmazsınız değil mi? Abi diyebilirim değil mi? Ferhat abicim, sen ne anlatmak istesen de anlamazlar çünkü anlamak istemiyorlar. Yani onlar sadece anlamak istediklerini anlarlar. Senin anlatmak istediğini anlamalarına imkan ve ihtimal yok. Yok, yorma kendini. Yok, yok, gerek yok. Anlatmaya çalışma bile. Çalışma bile.
Öyle mi? Öyle mi? İşinize gelmeyince yok öyle demek istemedim. Yok sen yanlış anladın. Tamam. Tamam hadi biz yanlış anladık. Bir şekilde biz yanlış manlış da olsa anlıyoruz bir şey. Siz? Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz. O ne olacak Bora Bey?
Yazıklar olsun Ferhat Bey. kırk yıl sonra bir lafla böyle mi ödeşecektik? Bu muydu yani?
kırk yıl sonra bir lafı bahane mi edecektin? Bu muydu yani?
Bundan sonrasını avukatlar konuşsun.
Aa, Ş- Şirin Hanım. Şirin Hanım. Şirin Hanım.
Aa!
O da o. O da o.
Aa, Şirin abla! Ay, kadın yüzüğü bıraktı.
Koş, koş. Ferhat Bey.
Görüşürüz bakalım, görüşürüz. Bundan sonra avukatlarımız konuşur.
Tamam siz yapmayın bari Ferhat Bey. Bir sakin olur musunuz lütfen?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.